Çok seviyorum öncelikle.
Çok şık olmuşsunuz. Çok teşekkür ederiz efendim.
Tabii ki ben aslında sorumu hazırlamıştım ama şimdi böyle her şeyi konuşur gibi oldum.
<laughs> Evet.
Sorumda yani İngiltere'deki gözlemleri nelerdir diyecektim Londra'daki. Sen zaten bir kısmını anlattın.
Evet.
Ama yani çok mu ilgisizlerdi gerçekten? Yani o kadar mı?
Ya şöyle söyleyeyim. Biz işte ertesi gün döneceğiz diye o gün gezelim dedik.
Evet.
Gece yarısı bayağı bir sabaha kadar yürüyüş yaptık. İşte hani etrafı bari bir son görelim kaçmadan diye.
Evet.
Gece yarısı bir sürü club açık, böyle insanlar bayağı iç içe mekanlarda takılıyor. Yani şaşırdık biz de. Böyle hiç kimse de ya bir iki Çinli vardı. Onların işte maskesi vardı. Onun dışında kimse de maske yoktu yani.
Evet.
Mesela. Hiç hiç önlem yoktu ki onlar zaten ülke olarak çok önlem almamışlardı ilk başta. Şu an ama onlar da alıyor diye duydum.
Evet. Yani yine İngiltere o kutsal cuma cumartesilerini yapıyorlardı yani her yerde eğleniyorlardı.
Tabii tabii her yerde. Bu arada
Hiçbir şeyden vazgeçmemişlerdi.
şimdi aklıma gelmişken söyleyeyim, bir detay daha var hoşuma giden. Biz Türkiye'ye döndük ve şey oldu. Bizi her gün sağlık ocağından arıyorlar. Nasıl hissediyorsunuz diye. İyi misiniz? Bugün ne yaptınız işte? Arkadaşlarınız nasıl birlikte geldiniz falan. Sürekli arayıp bizden bilgi alıyorlar. O çok hoşumuza gitti.
Çok iyi.
Gerçekten bu şey keyif verici bir haber oldu ya. Böyle bir şey yapılıyor oluşu.
Evet evet, gerçekten inanılmaz her gün.
Çünkü ben de bugün birkaç tane can sıkıcı haber aldım. Burada hiç konuşmaya da gerek yok da. Yani üzüldüğüm birkaç şey duydum.
Hmm.
Direkt birinci ağızdan. Ümit ediyorum söylemeyeyim ne olduğunu ama daha fazla olursa işler sıkıntıya girer. Alper seni daha fazla tutmayalım. Öpüyorum canım kardeşim.
Estağfurullah kardeşim. Severek takip edeceğim bundan sonra.
<laughs> Şey mi?
Bekliyorum yayınlarını.
Kanka valla konuk olmak isteyen bir sürü arkadaşım oldu böyle. Herkes de bu canlı yayınları yapmaya başladı. Önceki aslında benim de niyetim şeydi. Gece kulübünde çaldığım tesisatı eve getirdim.
Hı hı.
Ben de geceleri böyle insanlara müzik yapayım istiyordum ama çok daha bu konuda deneyimli isimler bunu yapmaya başladı.
Hı hı.
Hop onu hemen buna evirdik.
Hmm.
Böyle bir şey yapalım istedik ya.
Okey bro, ben yine buralardayım. Gel dediğin an buradayım yani, söyleyeyim.
Canımsın Alper, öpüyorum seni.
Seviyorum seni. Bak Beto'nun da selam var.
Beto öptüm seni.
Selamlar. Ben de seni öptüm Mertepe.
Beto kendine dikkat et.
Efendim,
Seviyorum size.
biz de seni seviyoruz.
Haydi bak.
Evet, Alper Rende konuğumuzdu falan. Alkış. Aa benim Melis iPad'imi verir